Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. E biliyorum bu son sınavlar çok zor. Herkes aynı şeyden şikayetçi. Müfredat dışı olduğunu söylüyorlar.
Kitapların kapaklarını açmadıkları içindir. Yoksa öyle olmadığını bilirlerdi. Her neyse, insanoğlu böyledir. Her zaman suçu başkalarında aramaya bayılır.
Bayan Khajista, bir gün sana hayranlarının ismini soran olursa, Hadi Şehriyar'ın adını anmayı unutma. Çünkü söylediklerinin ve yaptıklarının en büyük hayranı benim.
Ben e, sınavıma geç kalıyorum. Gitmem gerek.
Benim için de dua et. Çünkü ben de bugünlerde müfredat dışıyım.
Halloldu. Lastik değişti.
Darakhzai Bey, biz yeterince savaştık. Sen benim küçük kardeşimsin. Bir gün senin evine geleceğim. Abinle konuşacağım önemli şeyler var. O gün geldiğinde bu iyiliğimi geri ödersin.
Ben kimseden iyilik istemem. Özellikle de karşımdaki kişi dostum, yakınım değil de düşmanımsa.
Birazdan derin bir uçurumda son nefesini veriyor olacak.
Aynen öyle Behram Han. Demek oluyor ki düşmanın yasını tutmak için şimdiden hazırlığa başlamak gerek.
Acelesi yok, önce haberi gelsin. Sonra gereği yapılır. Bütün civataları gevşettiğinden emin misin sen?
Hiç şüphen olmasın. Taş çatlasa en fazla iki kilometre yol alır.
Bu iyi amca. Güzel iş çıkardın. Allah'tan duam odur ki bütün düşmanlarımın canını böyle sorunsuzca alayım.
Evet.
Sessizce bu dünyadan göçsünler.
Öyle de olacak. Göreceksin.
Gidelim.
O pislik herife asla güvenmemeliydim. Ama bunu onun yanına bırakmayacağım. Şeytan! Allah'ın belası!
Kalk ayağa. Ayağa kalk dedim. Bu nedir? Sen sınavda kopya mı çekiyorsun?
Onun ne olduğunu bilmiyorum efendim. Ben sadece sorulara odaklanmıştım.
Bu kağıt senin yanı başında duruyordu ve sen bana hala kopya çekmediğini mi söylüyorsun?
Efendim, yemin ederim ne olduğunu bilmiyorum bile.
Senden hemen çıkmanı istiyorum. Öğrencileri rahatsız ediyorsun.
Ama efendim lütfen, benimle bir ilgisi yok. Ne olduğunu bilmiyorum.
Üzgünüm, sınıftan çıkman gerek.
E, affedersin, onu bana getir.
Bakın şuna efendim. Bir tıp öğrencisinin yapacağı şey mi bu?
Efendim, o kağıdın nereden geldiğini bilmiyorum. Ben yanlış bir şey yapmadım. Ben sadece sınav kağıdıma odaklanmıştım. Soruları cevaplamaya çalışıyordum. O kağıtla bir ilgim yok benim. Efendim, lütfen sözüme itimat edin. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Pekala, sandalyesini buraya getirin.
Khajista bugün son sınavına giriyor. Sonra ikinci sınıf öğrencisi olacak.
Maşallah.
Şey, Saifan, bir şey sormak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.